Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Gatsby'yi açıyoruz. İlk olarak paketlerimizi seçelim. Siyah beyaz. Siyah beyazdan şu ters yapıştırdığımı seçeceğim. Aa, uzun zamandır yok diyeyim. Özür dilerim. Kurdeleden. Kurdeleden bu arada son 3 paket kaldı. Diğer videoda bitiriyoruz. Ben şu en küçüğünü açmak istiyorum. Bunlar sonraki videoda kalsın. Şarkı yolumu çıkmıştım. Buradan şu güneşi açalım. Cry Baby'den 3 tane kaldı. Karıştırıp sonuncuyu alalım. Ay, şurada düşmüş. Şunu açıyoruz. Evet, o zaman defterimizi. Oy. Aa, arkadaşlar git. Git. Bir de burada bir tane paketimiz düşmüş. Bunu koyalım. Başından. Bir dakika gözükmüyorum. Getiriyorum. Evet. Şimdi. Aa, düşüyorum ben her seferinde. Ve yüzüm göstermeme o kadar dikkat ediyorum ki. İkinci sayfadan başlayacağım. Şunu açıyoruz böyle. Arkadaşlar direkt açıldı. Ve ben bunu çizmiştim. Ama yanlış yapıştırdım ve bize böyle bir tane şey çıktı. Ve biz birinci sayfamızı bitirdik. Bakın. Şöyle göstereyim. Çizmek isteyenler çizebilir. Birinci sayfamız bitti. Random koleksiyonumuz. Ben bunu çok yanlış açmıştım, yapıştırdım. Kurdele. Biz kurdeleden bunu aldık. Hala. Ama aşırı bantladığım için açılmıyor.
Arkadaşlar içindeki sticker'ı yırtmadım inşallah. Yırttım. Arkadaşlar yırttım ben ya. O kadar da bantlanılmaz Aylin ya. Yırttım böyle bakın. İnanamıyorum kendime. İnşallah yırtıldığı belli olmaz. Böyle oldu. Ondan ikinci sayfaya geçtik biz. Şimdi bunu da yırtmadım. Arkadaşlar içinde sticker yok. İçinde sticker çıkmadı. O yüzden havuz koleksiyonundan bir tane daha seçiyoruz. Bir tane daha seçiyoruz. Bir dakika. Havuz koleksiyonu. Şunu seçeyim. Evet, bunu seçtim çünkü içi boş çıktı onun. Wow. <laughs> Şey, çok tatlı bir şey çıktı. Güneş marketinin yanından. Aa, hayır. Şöyle oldu. Geçen videomuzda bize bu çıkmıştı. Ve sıra yatay şeyde. Arkadaşlar bu arada çok sık video atamıyorum. Bir yeni koleksiyon yaparım. Zamanım olmuyor. Aa, bize şöyle pembe bir Crybaby çıktı. O yüzden ben bunu pembe yerimize cık yaparım.
Böyle oldu. Ve son bir, iki, iki tane sonra iki video sonra Crybaby koleksiyonumuz bitiyor. Ve bugünkü videomuz da bitmiştir. Lütfen kanala bu yorumlar açık olursa ya da diğer videolarım bazı iki video falan ne oldum? İki video falan şey çıkmıştı. Yorumları açıktı. Gidip yazabilirsiniz. Oradan bakıyorum. Lütfen yazın. Ve hiç ama hiç keşfete düşmüyorlar. Gerçekten bunları çok uğraştım. Çok yapıyorum. Lütfen abone olup like atın ve yorumlara yazın. Ki sizi göstereyim. Bay bay.